Şş, Menekşe. Şş. Menekşem ne oldu sana?
Yapamayacağım Halil. Hep aklıma o geliyor. Gözümün önüne o an geliyor.
Canım, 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 canım benim. Bebeğim benim.
Özür dilerim.
Şş, Menekşe. Benden mi özür diliyorsun sen? Sakın ha. Sakın. Sen benim değerlimsin. Bunu da atlatacağız aşkım, bunu da atlatacağız.
Şunlara bak. Nasıl da gülüyor yüzleri.
Allah nazardan saklasın.
Amin. <laughs> Kadir'e de bak. Nasıl da yakışıklı çıkmışsın. <laughs> Köfte.
Darısı hayırlısıyla senin başına.
Keşke abim de görebilseydi.
Yarın hemen yaptır bu resimlerden. Ona da yollayalım.
Tabii nene, yollayacağım tabii.
Anası. Gidip bakacak mısın kızım bir şey istiyor mu diye.
Niye gideyim canım, olur mu?
İstanbul'a geldik, bütün adetleri de unuttunuz. Sabah mı alacaksın diyorum gerdek bohçasını.
Ya deli deli konuşma. Kime ne ispat edeceğiz? Tövbe tövbe. Konuşturma beni şimdi. Yok gerdek bohçası falan, ayıp.
Mustafa itiyle bitti o adetler.
Onlar birbirlerini seviyor. Her şeyden önemlisi bu.
Hadi yatağa gidelim artık.
Uykum yok daha, sen yat.
Masrafı çıkardık. Ben bir memlekete gideyim geleyim hele, bunlarla bir iş kurarız.
Menekşe, girebilir miyim? Günaydın. Hadi kahvaltı hazır. Duşunu da yapmışsın. Hadi yumurtalar soğumasın.
Halil, teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ya ben?
Hadi gel. <clears throat> Buyurun efendim.
<laughs> Ne güzel sofra.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Efendim, size hizmet bizim görevimiz.
Teşekkürler. <laughs>
Yardımcımız Bayan Tamara eve gelin hanım geliyor diye kıskançlık krizine girdi. Ya o ya ben dedi ve gitti.
Nikaha da gelmedi o, değil mi?
Hayır, katlanamadı bizi yan yana görmeye. Ah efendim, sayenizde güzel yardımcımdan oldum.
Bundan sonra ben varım. Başka kimseye gerek yok.
Biz evlendik seninle.
Dün gece...
Şşş. Menekşe, konuştuk bunu.
Ama böyle olmasını istemezdim. Yani her yanım buz kesti Halil. Sanki dokunan sen değildin de.
Menekşe, bunlar geçecek. Büyük bir yara aldın ama geçecek.
Bir doktora gideriz değil mi?
Tabii gideriz tabii. Yardım alırız. Ne kadar sürerse. Sen istemediğin sürece elimi sürmeyeceğim sana. Yanımda olduğunu biliyorum ya. Ömür boyu yanımda olacağını biliyorum ya. Bunu da atlatacağız. Acelem yok. Aa, oldu mu ya? Her şeyi senin için yaptım. Hadi başla. Hadi bakalım.
Ellerine sağlık.
Hadi bakalım.
Hafta sonunda balayına gideceğiz ha nasıl olsa.
Evet, heyecanlanıyorum. Senin doğduğun yeri göreceğim.
Bosna'da 2 gün kalırız.